Arılar gerçekten çok hayranlık uyandıran özelliklere sahip canlılar. Burada hep teker teker anlatıyoruz. İnsanın çok imanını artıran özelliklere sahip küçücük bir canlının birbirleri için o kadar yaptığı fedakarlık, birbirleri aralarındaki sosyal paylaşımlar, anlaşmaları, birbirleriyle kurdukları iletişimler insanı her seferinde hayrete düşürüyor. Şimdi arıların kovanlarında çok özen gösterdikleri bir arkadaşları var. Daha doğrusu bir liderleri var. Kraliçe arı. Bu kraliçe arıyı nasıl seçiyorlar, nasıl besliyorlar, ona nasıl özen gösteriyorlar, bütün temizliğini sağlıyorlar, bütün bakımını sağlıyorlar. Hep beraber kraliçe arı için toplu olarak seferber oluyorlar. Amaçları onu en rahat ettirebilecek şekilde yaşatmak. Çünkü kraliçe arı bütün kovanın devamlılığını sağlayan bir arı. Şimdi ne yapıyorlar? Daha larva aşamasında başlıyor bu özen. Bir gözlem yapıldığında bir kovana baktığınızda kraliçe arı aslında gözle de çok rahat seçilebilecek bir arı. Çünkü diğerlerinden boy olarak çok daha büyük. Çünkü beslenmesindeki farklılıklardan dolayı. Kraliçenin ayrıcalığı dediğim gibi daha larva aşamasındayken başlıyor. Şimdi diğer peteklerden daha farklı bir yerde büyütülüyor bu seçilen kraliçe arı. Çünkü dediğim gibi daha büyük olacak. Diğer işçi arılardan daha büyük olacak ve onların bulunduğu, yaşadığı yerlere sığmayacak. O yüzden kraliçenin büyütüldüğü yer petekten aşağıya doğru sarkan özel hazırlanmış bir hücre. Bu hücrede büyütülüyor. Bu hücreler kraliçenin diğer arılara göre daha büyük boyutta olması nedeniyle bu şekilde. Burada çok tabii ki mucizevi bir nokta var. Kraliçe arının oluşmasını sağlayan yumurtayla işçi arıların oluşmasını sağlayan yumurtaların aslında birbirlerinin hiçbir farkı yok. Bu sadece onların kendi aralarında kendi yaptıkları artık istişareyle, Allah'ın ilhamıyla tabii ki seçtikleri bir tane yumurta. O yumurtayı seçiyorlar ve onun kraliçe arı olmasına karar veriyorlar. 6 gün süren bir larva dönemleri var. Beslenme farklılığından dolayı kraliçe arı hem görünüm hem de işlev olarak diğerlerinden çok daha farklı oluyor. Şimdi normalde 3 gün diğer işçi arıların larvalarına 3 gün boyunca arı sütü veriliyor. Onlar 3 gün boyunca arı sütüyle sadece beslenirlerken kraliçe arıya 6 gün boyunca düzenli olarak arı sütü veriyorlar. Kraliçe arı bu özel dönem içerisinde çok daha fazla miktarda arı sütü almış oluyor. Mesela işçi arılar yaklaşık 3 miligram arı sütüyle beslenirlerken onlar 10 miligram arı sütüyle besleniyorlar. O yüzden tabii ki çok daha sağlıklı ve boyut olarak da çok daha büyük oluyorlar. Bu sadece morfolojik bu sebep nedeniyle, yani beslenmedeki bu sebep nedeniyle çok daha farklı işlevlere sahip oluyor kraliçe arılar. Genel görünümleri de tabii ki daha farklı oluyor. Hatta bir tane resim vardı, bakarsanız normalde diğerleri küçükken <coughs> kraliçe arı hepsinden çok daha büyük.
Oo, bayağı tombiş <laughs> hanımefendi.
<laughs> Çünkü bayağı besili ve larvadan itibaren çok iyi bakıldığı için.
Bunların yapıları da daha farklı oluyor. Kraliçe arı kovanı korumaya ve yumurtlamaya yönelik bir yapıya sahip olurken işçi arılar da kovanı yapmaya yönelik bir yapıya sahip oluyorlar. Mesela kafa ve toraks bölgeleri işçi arıların daha gelişmiş oluyor. O yüzden kovanı inşa edebiliyorlar. Kraliçe arının da mesela polen sepetlerini oluşturan sert tüyleri olmuyor. Onlar da poleni isteseler de belki yapamayacak durumda oluyorlar ama onların zaten görevi çok daha farklı olmuş oluyor. İşçi arılar 5-6 hafta yaşarlarken sırf o beslenme farklılığından dolayı kraliçe arı yaklaşık 4-5 sene yaşıyor. Yani arada çok büyük bir fark var maşallah. İşte burada Allah ayetinde de bildiriyor. Rabbim bal arısına vahyetti diye. Sadece Allah'ın vahyiyle çalışan o küçük canlılar aralarında seçtikleri bu özel larvayı büyüyüp besletip bütün özveriyle, fedakarlıkla ona bakarak kendi nesillerinin devamını sağlamaya çalışıyorlar. Burada Allah'ın çok güzel bir mucizesi var. Hem Kur'an'ın mucizelerinden bir tanesi hem de bizim gerçekten çok hoşumuza giden, imanımızın artmasına vesile olan özelliklerden bir tanesi.
Maşallah. Maşallah.